Merhaba arkadaşlar. Smartekmarine çözüm ortağı olmaya devam. Turgay emmim bizi bulmuş. Bize ulaşmak için bayağı bir uğraşmış. 2-3 kişiyle uğraşmış. Sonra sabah geldi. Dedi ki çekme karavanım var. Bir güneş paneli yapalım. Dedim ki emmi yaparız. 440 watt güneş panelini yapalım. Ramazan ustamla geçtik başına. Bir gördük ki ne görelim. Dedim emmi yapmam. Dedi ki emmi yapacaksın. Dedim yapmam. Niye? Arkadaşlar öyle bir karavan yapıyorlar ki ya ayıp, yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Bir tane dışarıdan priz vermişler 220 girişi. Karavanın her şeyi 220. M2 tane şimdi göstereceğim. Duracell akü aldı. MPPT aldı. Her şeyi sistemi kuracağız. İnvertör kendisi tercih etmiş. Almış gelmiş, montaj ettik. Yalnız bir tane sigorta yok. Şimdi içeride göreceksiniz. Bir tane sigorta yok. Dışarıdan 220'yi sokmuşlar. Her yere 5 tane kabloyu da birleştirmişler, dürmüşler. Şeye koymuşlar. Kutunun box'ın içine. Dedim ki emmi yapmam ben bu işi. Dedi ki ille yapacaksın değil mi emmi? Dedim ki yapmam. Ama emmimi tabi bizi Serik'ten çıkmış gelmiş. Dedim ki kıyamam. Gelsen bugün misafirimiz ol. Yapacağız dedim. Sabahtan geçtik Ramazan ustamla. Muzaffer'cim gel bir içeri göstereyim. Olması gereken bu arkadaşlar. Sigorta koymadığınız zaman Allah'ın aşkına ya yapmayın arkadaşlar. Alın karavan. Sonuçta burada can kalacak, insanlar kalacak. 200 amper akümüzü koyduk. İnvertör sigortamızı koyduk. Güneş paneli sigortamızı koyduk. MPPT'mizi montaj ettik. Kaçak akım sigortasını koyduk. Normal sigortalarımızı koyduk. Dışarıdan da elektrik aldığı zaman abimin bütçesine göre paka şartel ayırıcı koyduk. Dışarıdan elektrik almak istediği zaman yani çözüm ortağı olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Yine akşam oldu, işimizi bitirdik. Turgay emmimi mutlu bir şekilde gönderiyoruz. Bizim içimize sindi. Onun da içine sindi artık. Gayet güzel ailesinde torununla gezebilir. Sağ olsun Ramazan ustamız da bu işi başarıyla bitirdi. Güzel bir şekilde teslim ettik. Bir arasa telefon kadar yakınız. Smartek çözüm ortağı olmaya devam. Nerede ararsan ara emmi. Bu sıkıntı olmayacak Allah. İnşallah güle güle kullanın yani.
Smartek
Çözüm ortağınız.